Bir keresinde evin kapısını anahtarımla açarken telefonumu düşürdüm ve camı neredeyse tuzla buz oldu. Çatlak olsa idare ederdim ama ekran kullanılamaz hale geldiği için mecburen babama söyledim. Nasıl olduğunu öğrenince hemen söylenmeye başladı. Kapıyı açarken telefonum niye elimdeymiş? Bu kaçıncı tamir masrafıymış? Kaç yaşına gelmişim hala telefonuma sahip çıkamıyormuşum. En sonunda ben karışmam, harçlıklarını biriktirip yaptırırsın diyerek kestirip attı. Madem ben yaptıracaktım, o zaman onca lafı neden yedim? Tesadüf bu ya. Bir sonraki gün kardeşim telefonunun camını kırdı. Sonrasında ne olduğunu herhalde tahmin ettiniz. Babamın ona sadece kızım daha dikkatli olman lazım dediğini duydum. Sabah telefonu yanında götürdü, akşam yenilenmiş bir şekilde geri getirdi. Arkadaşlar, bana göre bunun ayrımcılık dışında mantıklı bir açıklaması olamaz. Böyle bir sürü şey üst üste gelince annemle konuşmaya karar verdim. Çok önemsediğim bir konu olduğu için söyleyeceklerim üzerine günlerce kafa yordum. Kafamda bir giriş, gelişme, sonuç oluşturdum. Hatta ayna karşısında prova bile yaptım. Fakat annem ilk cümlemi duyar duymaz lafı ağzıma tıkadı. Gereksiz bir şekilde sinirlendi. O daha çok küçük. Sen artık yetişkin sayılırsın. Ufacık çocukla kendini karşılaştırmaya utanmıyor musun? Gibisinden şeyler söyledi. Annemin bu yaklaşımı karşısında ben de ağlamaya, sonra da kontrolümü kaybederek deliler gibi bağırmaya başladım. Çok büyük bir kavga ettik. Babamı nasıl doldurduysa sonra bir de o gelip hiç hak etmediğim laflar etti. Zaten hep olan başka bir şey de bu. Küçük prenseslerine doğru düzgün seslerini bile yükseltmezken banaysa her kavgamızda çok ağır, tamiri zor laflar ederler. Günlerce etkisinden kurtulamam. Bu kavga bardağı taşıran son damla oldu. Bana böyle davranamazlardı. Madem onların gözünde değerim yoktu, o zaman ben de hayatlarından çıkacaktım. Evden kaçmaya karar verdim. Peki ama evden kaçmak tam olarak neydi? Bunu daha önce hiç düşünmemiştim. Geceyi sokakta mı geçirecektim? Bir arkadaşımın evine mi gitmeliydim? O durumda arkadaşımın ailesi kuşkulanmaz mıydı? Acaba onlarda olduğumu söylemeyecek bir akrabamıza mı sığınmalıydım? Yanıma giyecek almalı mıydım? Alacaksam kaç gün için olmalıydı? Bir daha eve hiç dönmemek üzere mi kaçıyordum? Okula gitmediğim günler sorun olur muydu yoksa zaten bir daha okula gitmeyecek miydim? Annem ve babam beni ararsa telefonu açacak mıydım? Giderken bir not bırakmalı mıydım? Ailem polise haber verirse onlardan nasıl kurtulacaktım? on sekiz yaşından küçük olduğum için beni yakalayıp aileme mi teslim edeceklerdi? En önemlisi ise cebimde haftalık harçlığımdan başka para yoktu. Onun da yarısını harcamıştım. Bir iş bulana kadar parasız nasıl yaşayacaktım? Peki işi nasıl bulacaktım? Ben ne iş yapardım?
Evden kaçma kararımla birlikte kafama bir anda onlarca soru üşüştü. Bunun böyle zor olacağını hiç tahmin etmemiştim. Her detayı düşünmeye kalkışırsam evden dışarı adım atamayacağımı anladım. En azından birkaç günlüğüne kaçsam işe yarar mıydı? Aslında çok şey istemiyordum. İçinde bulunduğum ruh halinin beni evden kaçırtacak kadar kötü olduğunu görmeleri yetecekti. Beni karşılarına alıp dinlemelerini, sorunun farkına varmalarını istiyordum. Evet, bunun için de onları bir parça endişelendirmek gayet iyi olabilirdi. Bu kararı verdikten bir saat sonra elimde kocaman bir bavulla sokaktaydım. Aslında bavula ihtiyacım yoktu ama ailem elbette asıl niyetimi bilmemeliydi. Kızımız yanına bu kadar giysi aldığına göre demek ki bir daha dönmemek üzere evden kaçmış. Şu an düşünmelerini istediğim tek şey buydu. Unutmadan odamda ayrılık notunu yazarken bir kez daha fikir değiştirmiştim. Birkaç gün yerine sadece o gece evde olmayacaktım.